Bir fabrika eyvallah çalışsın, ekonomimize katkı sağlasın, istihdam sağlasın. Biz buna karşı değiliz. Biz sermaye de düşmanı değiliz. Biz çabalıyoruz, gidiyoruz büyük şehirlerden yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımızı veya iş adamlarını bölgemize çekmeye gayret ediyoruz. Bunu yaparken istiyoruz ki insan sağlığı da biraz dikkat edilsin ya. Yani bizi üzen tarafı bu. Samimiyetimle söylüyorum, şu beldede yaşayan insanların hayati tehlikesi var. Artık bu çevreden çıktı, sağlık, sağlık kısmına geçtik. Ya bir insan yirmi dört saat toz yutar mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Dağımızı, taşımızı teslim etmişiz insanlara, sırf para kazansın, insanların sağlığını hiçe saysın. Böyle bir üretim şekli nerede var ya? Üçüncü dünya ülkelerinde böyle bir üretim şekli yok ya. İnan kelimeleri söylerken titriyorum ya, vicdanım sızlıyor ya. Maalesef üzülerek söylüyorum. Şu mücadele, mücadelemizi tek başımıza yapmaya gayret ediyoruz ya. Gümüşhanemizde veya çevre illerimizde bir tane çevre kuruluşu veya sivil toplum örgütü yok mu? Şu insanlar ne çekiyor ya? Bizim dışımızda şurayı gündeme getiren bir Allah'ın kulu yok ya. Bu sadece bizim meselemiz değil, bu Gümüşhane'nin meselesi, Türkiye'nin meselesi bu. Şimdi yazılar yazıyoruz. Çevre Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı'na her ay mutlaka bir yazımız var. Bunu açık, açıklamakta şey görmüyorum ben. Ya bir kuruma her ay yazı yazılır mı ya? Buradaki yetkililer ne iş yapıyor? Ne iş yaparlar bunlar anlamadım ya. Cumhurbaşkanı'na yazı yazıyoruz. Çevre Bakanlığı'na yazı yazıyoruz. Valiliğe yazı yazıyoruz. Çevre Şehircilik Müdürü'ne yazı yazıyoruz. Tozla ilgili yaptığımız bu çekimlerle alakalı o gün gelişen olayları yazıyoruz. Ya bir Allah'ın kulundan ses çıkmıyor ya. Bizden ne dememizi bekliyoruz ya? Kralına meydan mı diyelim yani? Vandalizm mi olsun yani? Birilerinin kafası gözü mü kırılsın ya? Bir işi çözmek için. Ya böyle saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz ya. Bu devlet yetkililer nerede ya? Adam dağdan taş indiriyor. Ham madde altmış altmış beş tondan iniyor ya. Karayolları nerede ya? Karayolları nerede? İnsanların hayatı trafikte seyir, seyir halinde olan her araç tehlike altında. Branda yok, tonaj fazla. Yazı yazıyoruz ya şurada seyyar kantar vurma nedir? Çok basit bir şey ya. Bir tane taksi altında iki tane aletle geliyor, kamyonun altına tutuyor, tonajını ölçüyor ya. Bu ne kadar zor bir iş ya.
Şaşırıyoruz ya, böyle çaresiz bir devlet olamaz ya. Çaresiz ya. İlan ediyorum buradan. Vallahi billahi çaresiz ya. Böyle saçma bir uygulama olur mu ya? Devlet nerede ya? Devlet niye var? İnsan için var ya. Ama bunlar insanları öldürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Veya şöyle bir şey söylesinler. Bugüne kadar ilk defa sizin huzurunuzda söylüyorum. Gümüşhane maden şehri, insanlara ızdırap çektirmesinler ya. Madenleri gelsin vursunlar, bizi de götürsün bir yere koysunlar ya. Sağlığımızdan olmayalım en azından ya. Bunu da açıkça söylesinler. Desinler ki bizim sizin hayatınızdan alakalı hiçbir düşüncemiz yok. Ne haliniz varsa görün. Geldiğimiz nokta bu. Çocuklar eğitim görüyor ya. Gidin bakın ya, Allah rızası için bir bakın. Neyin içerisinde eğitim gördüklerini bir görün ya. Geçen sene kurduğumuz bir park, bir saha altı yedi ay geçmedi ya. Gidin bakın geçen sene kurulmuş bir hali var mı? Adam de, dereyi gasp ediyor. Raporlar tutturuyoruz, dereyi yıkıyoruz. Adam gidip bizi savcıya, savcılığa hemen suç duyurusunda iki gün sonra hakkımızda soruşturma izni isteniyor. Anlamıyoruz ya, bu devlet kimin yanında? Ne yapmak istiyorlar? Bize açıkça söylesinler, biz işimizi bilelim ya. Bırakalım bu işin yakasını ya. Terk edelim köylerimizi ya. Yerleşim yerine bir öğütmeyi bu şekil ham madde üretecek bir fabrika haline getirmek bile bir garabet ya. Buna izin verenleri lanetliyorum ben sizin huzurunuza buradan ya. Lanetliyorum, samimiyetimle söylüyorum ya. Biz fabrikayı kapatın demiyoruz. Kilit vurun demiyoruz. Ama insanca üretin diyoruz ya. Bu da bunu söylemek suç mu? İnsan olun diyoruz ya her şeyden önce ya. Şurada yaşayan insanlara biraz kıymet verin ya. Çözüm için ne yaptın ya? Yüzlerce ceza yazdınız. Bir gün gelip dediniz mi ya? Bir hafta kapatıyoruz. Bizim çalışma kriterlerimiz bu. Şu, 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 şu. Bunları yapın, biz de fabrikanızı açalım dediler mi? Yok. Ya, ya üzülerek söylüyorum ya, böyle bir anlayış olamaz. Emin olun, şikayet ediyorum, bilgi sızıyor devletten ya. Fabrikaya bilgi sızıyor ya. Yetkililer gelmeden önce fabrika stop ediliyor, temizlik yapılıyor ya. Bunu da bizim yetkililer yiyorlar yani. İşlerinde ihanet edenler var. İhanet edenler var ya. İhanet edenler var, bunlar da göz yumuyorlar ya. Ya böyle bir şey olur mu ya? Devlete şikayet edeceksin. Yetkili kurumlara şikayetini yapıyorsun. Gelmeden önce alo biz geliyoruz. Tedbirinizi alın. E geliyorlar ki almış hortumu ellerine. Sular, fiskiyeler çalışıyor. Anladın mı? Bir de bizi akıllarca bizim aklımızdan alay ediyorlar ya.
Biz bunları yaşamak zorunda değiliz ya. Bizi zorla şunu mu yaptı? Ben alayım, toplayayım vatandaşı, alayım sopayı, değneği elime, gideyim kafasını gözünü kırayım bunların. Böyle mi istiyorlar ya? Bunu yapma bize suç, suç mu işletmeye çalışıyorlar, onu da anlamış değiliz ya. Ya onu da yaparız gerekirse. Açık yüreklilikten söylüyorum. Bu saatten sonra kralını tanırsam namerdim diyoruz. Dört senedir program alıyorlar. Bunlar da yap, okul bahçesine son yaptığım park. Renkleri görüyorsunuz. Yeşil ve kahverengi ne hale geldi. Bu sene yaptığımız çok amaçlı spor sahası. Rengi gitmiş. Kırmızı renk griye dönüşmeye başlamış. Bu bir sezon geçmedi yani beş altı aylık mesele bu. Anlatabiliyor muyum? Ama devletin yetkilileri bunu görmemezlikten geliyorlar.